Garnizon Komutanlığı Çelengi. Arz ederim.
Çelenk yok. Çelenk yerine. Uygun adım. Marş. Parmağım. Marş. Geriye. Ön. Kaç. Geri. Bak. Sola. Ön. Aşağı. Marş. Marş.
Beşiktaş Belediye Başkanlığı Çelengi. Arz ederim.
Çelenk al. Dikkat. İleri bak. Sola dön.
Sayın Vali Yardımcım, protokolün kıymetli temsilcileri, ulusça milli egemenliğimizi borçlu olduğumuz Türk Silahlı Kuvvetlerimizle birlikte otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüz birinci yıl dönümünü kutlarken bizlere bu coşkuyu yaşama imkanı veren, bağımsızlık ve milli ülkü ideallerimizi canlarını bu topraklar için feda ederek besleyen, vatan topraklarını kayıtsız şartsız bizlere emanet eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Atatürk diyor ki, otuz Ağustos Zaferi Türk tarihinin en önemli dönüm noktasıdır. Ulusal tarihimiz çok büyük parlak zaferlerle doludur. Ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu dünya tarihine yeni bir akım vermekte olan kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Bu alanda akan Türk kanları, bu göklerde uçuşan şehit ruhları devletimizin, cumhuriyetimizin ölümsüz koruyucularıdır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama mesajını arz ediyorum.
Sevgili vatandaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Büyük Zafer'in yüz birinci yıl dönümüne ulaştığımız bu gurur günümüzde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk'ünün ve dünyanın dört bir yanındaki yedi milyonu aşkın vatandaşımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram sevincimizi paylaşan tüm dostlarımıza şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı arz ediyorum. otuz Ağustos Başkomutan Meydan Muharebesi, milletimizin asırlardır sürdürdüğü beka mücadelesinin en kritik dönüm noktalarından biridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle otuz Ağustos Zaferi, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığını tarihte bir daha belirleyen çok büyük bir eserdir. Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz anıtı olarak bu zaferle milletimiz iradesine boyunduruk vurduramayacağını, istiklal ve istikbaline gölge düşürmeyeceğini tüm dünyaya ilan etmiştir. Milletimizin en önemli vasfı olan hürriyet sevdası bugün de varlığını çok güçlü biçimde devam ettirmektedir. on beş Temmuz ihaneti karşısında sergilenen destansı direniş başta olmak üzere son yıllarda bekamıza yönelen saldırılara milletimizin verdiği cevap bu iradenin ne kadar diri ve ayakta olduğunu defalarca göstermiştir. Dünyanın derin krizlerde sarsıldığı bu dönemde açıkladığımız Türkiye Yüzyılı inşa kararlılığımızın arkasında yine aynı sarsılmaz irade vardır. Son yirmi bir yılda her alanda hayata geçirdiğimiz hamlelerle bunun altyapısını oluşturduk. Ülkemizi bu büyük şahlanışı yapabilecek her türlü kapasiteye kavuşturduk. Tam bir demokrasi şöleninin içinde geçen on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle hedefimize giden yolda kritik bir eşiği daha aşmış olduk. Milletimizin güçlü desteğini bir kez daha gördüğümüz seçimler neticesinde hizmet ve eser siyasetimize hız verdik. Önümüzdeki dönemde atacağımız yeni adımlarla ülkemizin gücüne güç katacak, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız. Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu mutlaka gerçeğe dönüştüreceğiz. Bunu da seksen beş milyon olarak el ele, gönül gönüle vererek başaracağız. Nice zorluğun üstesinden gelmiş, nice saldırıyı göğüslemiş, nice oyunu bozmuş bir millet olarak yarınlarımızın bugünümüzden çok daha aydınlık ve müreffeh olacağına yürekten inanıyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Taarruz'un Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyor. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Beşiktaş Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi öğrencilerinden Yıldırım Emre Öztürk, Faruk Nafiz Çamlıbel'in Zafer Türküsü adlı şiirini okuyacaktır. Arz ederim.
Zafer türküsü. Yaşamaz ölümü göze almayan. Zafer, göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman o şandan bu şana gider.
Programımızın bu bölümünde Beşiktaş Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibinin Kafkas Yöresi Halk Oyunları gösterisini izleyeceğiz. Arz ederim.
Halk oyunları ekibimize teşekkür ediyoruz. otuz Ağustos öyle bir zaferdir ki asırlardır hür yaşayan bir milletin haykırışıdır. Birlik ve beraberliğimizin önünde hiçbir gücün duramayacağının ispatıdır. otuz Ağustos ülkemizi bölmeye çalışan her türlü karanlığa karşı güneş olmaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zaferi bizlere emanet eden istiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Tüm vatandaşlarımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Sayın Vali Yardımcım, otuz Ağustos Zafer Bayramı çelenk takdim töreni sona ermiştir. Arz ederim. Kutlama programı saat onda Beşiktaş Kaymakamlık Makamı'nda tebriklerin kabulüyle devam edecektir. Arz ederim.